Eğer 40 yaşından sonra artık kendinizi eskisi kadar güçlü hissetmiyorsanız, sabah sertlikleri seyrekleştiyse ya da bazen kuruluk, hassasiyet veya hafif renk değişimleri fark ediyorsanız bunu asla görmezden gelmeyin. Çünkü bugün konuşacağımız konu erkek sağlığının en çok ihmal edilen ama aslında en temel alanlarından biri penis bakımı. Ben Doktor Zeynep Erdem. 10 yılı aşkın süredir erkek sağlığı, hormon dengesi ve yaşla birlikte değişen bedensel süreçler üzerine çalışıyorum. Bu kanalda tüm bunları sade, bilimsel ve güvenilir bir dille anlatıyorum. Birçok erkek bakım denildiğinde sadece yüzünü, saçını ya da ellerini düşünür. Ama en hassas bölgeyi, yani genital bölgeyi unutur. Oysa burası damar sağlığınızın ve genel hijyeninizin aynasıdır. Penis derisi vücuttaki en ince derilerden biridir. Altında binlerce sinir ucu ve yoğun bir damar ağı bulunur. Bu nedenle hem çok duyarlıdır hem de dış etkenlere karşı savunmasızdır. Küçük bir hata bile haftalar süren tahrişe, kızarıklığa ya da iltihaba yol açabilir. Doğru bakım rutini ise yalnızca temizlik değil, aynı zamanda dolaşım, hormon ve doku sağlığı anlamına gelir. İlk ve en önemli adım temizliktir. Ancak burada sık yapılan bir hata var. Aşırı temizlik doğru temizlik değildir. Her gün sabun, sert sünger ya da kokulu duş jelleriyle yıkamak cildi koruyan doğal yağ tabakasını yok eder. Bu tabaka bakterilere ve mantarlara karşı doğal bir kalkan görevi görür. Kaybolduğunda ise kuruluk, yanma ve çatlaklar oluşur. En doğru yöntem ılık suyla nazikçe yıkamaktır. Sabun kullanılacaksa pH değeri 5,5 civarında olan parfümsüz ve alkolsüz bir ürün seçilmelidir. Eğer sünnet derisi varsa temizlik sırasında nazikçe geri çekilip alt kısmının durulanması gerekir. Çünkü burada biriken smegma adlı doğal salgı bakterilerle birleştiğinde kötü koku, kaşıntı ve enfeksiyona neden olabilir. Günde bir kez özellikle duş sonrası yapılan bu nazik temizlik yeterlidir. Fazlası faydadan çok zarar getirir. İkinci adım ise nemlendirmedir. Evet, erkeklerin de bu bölge için nemlendiriciye ihtiyacı vardır. Çünkü kuru cilt zamanla esnekliğini kaybeder ve bu durum hem rahatsızlık hem de ciltte küçük yırtıklara neden olabilir. Bu tür kuruluk sadece rahatsızlık vermez. Aynı zamanda sürtünme sırasında küçük yırtıklara, ağrıya ve ilişki sonrası yanma hissine neden olabilir. Duştan sonra cilt hafif nemliyken parfüm ve alkol içermeyen basit bir krem veya bebek yağı kullanmak en etkili çözümdür. Bu derinin esnek kalmasını sağlar ve tahrişi önler. Özellikle kış aylarında havanın kuru olduğu dönemlerde bu adım daha da önemlidir. Çünkü ciltteki esneklik yalnızca fiziksel değil, psikolojik olarak da rahatlık sağlar. Sürekli ağrı ya da yanma hissi yaşayan bir erkek bir süre sonra bundan kaçınma eğilimine girer. Bu da zamanla isteksizlik yaratabilir. Üçüncü adım, Dolaşımı korumaktır. Çünkü sağlıklı bir ereksiyon sağlıklı kan akışıyla mümkündür. Penis aslında ince damarlarla dolu küçük bir dolaşım sistemidir. Ancak uzun süre oturmak, dar pantolon giymek ya da bacak bacak üstüne atmak bu kan akışını kısıtlar. Özellikle masa başında çalışan erkeklerde bu durum sık görülür ve zamanla sertleşme kalitesini düşürür. Bunu düzeltmek için en basit yol her gün kısa yürüyüşler yapmak ve pelvik taban kaslarını çalıştırmaktır. Kegel egzersizleri bu konuda oldukça etkilidir. Gün içinde birkaç kez idrarınızı tutuyormuş gibi kaslarınızı sıkıp bırakmak bu kasları güçlendirir. Böylece hem dolaşım hem de kontrol artar. Dördüncü adım sürtünme ve kimyasal teması azaltmaktır. Çok sık yapılan mastürbasyon özellikle kayganlaştırıcı olmadan yapıldığında ciltte mikro yırtıklara ve hassasiyete yol açabilir. Hatta bazen damarların yüzeye yakın kısımlarında morarma bile oluşabilir. Bu nedenle her zaman su bazlı kayganlaştırıcı tercih edilmelidir. Yağ bazlı ürünler prezervatif yapısını zayıflatır ve yırtılma riski oluşturur. Ayrıca iç çamaşırınızı yıkarken kullandığınız deterjanlara dikkat edin. Parfümlü yumuşatıcılar veya güçlü kimyasallar genital bölge cildinde alerjik reaksiyonlara neden olabilir. En güvenli seçenek sade ve hipoalerjenik deterjanlardır. Birçok erkek bu küçük detayı fark etmez ama aslında en sık görülen tahriş nedenlerinden biri budur. Beşinci adım gözlem ve farkındalıktır. Penis bakımı yalnızca temizlik değil, vücudunuzu tanımak anlamına gelir. Renk değişikliği, küçük kabarcıklar, eğrilik, akıntı veya ağrı fark ettiğinizde beklemeyin. Bu belirtiler enfeksiyon, damar tıkanıklığı ya da hormonal bir dengesizliğin işareti olabilir. Özellikle sabah sertliklerinin belirgin şekilde azaldığını fark ediyorsanız bu dolaşımın zayıfladığı anlamına gelir. Unutmayın, ereksiyon problemleri çoğu zaman kalp damar hastalıklarının ilk uyarısıdır. Bugün peniste başlayan bir dolaşım sorunu ileride kalpte veya beyinde de görülebilir. Son olarak yaşam tarzınız da bu sağlığı doğrudan etkiler. Düzensiz uyku, yüksek stres, sigara ya da aşırı alkol damarları yıpratır ve cinsel organın hassas damar yapısını bozar. Araştırmalar, sigara içen erkeklerde sertleşme sorunlarının içmeyenlere göre yaklaşık 2 kat daha sık görüldüğünü göstermektedir. Ayrıca yüksek kolesterol, diyabet ve tansiyon gibi rahatsızlıklar da damarların elastikiyetini azaltır. Bu yüzden bakım sadece dış temizlikle sınırlı değildir. Beslenme, hareket ve yaşam tarzı da bu bütünün bir parçasıdır. Tüm söylediklerimizi kısaca özetlersek, temizle, nemlendir, hareket et, kimyasaldan koru ve gözlemle. Bu 5 basit alışkanlık hem cilt hem damar hem de hormon sağlığınızı korumanın temelidir. Bu adımları ihmal eden birçok erkek yıllar sonra performans sorunu şikayetiyle doktora gider. Oysa sorun çoğu zaman basit bir bakımsızlıktan kaynaklanır.
Vücudunuzla savaşmak yerine onunla işbirliği yapın. Çünkü vücut her zaman kendini onarmaya çalışır. Sizin tek yapmanız gereken ona doğru koşulları sağlamaktır. Unutmayın, penis bakımı yalnızca cinsel yaşamın değil, genel erkek sağlığının da bir göstergesidir. Ben Doktor Zeynep Erdem. Bu video size faydalı geldiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda paylaşın. Sizce erkeklerin en çok ihmal ettiği bakım adımı hangisi? Bir sonraki videoda gece ereksiyonlarının neden azaldığını ve bu durumu nasıl doğal yollarla geri kazanabileceğinizi konuşacağız. Sağlık sadece görünen değil, hissettiğiniz dengedir. Kendinize iyi bakın, sağlıklı ve zinde kalın.